Merhaba sevgili gençler, ben İdeal Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoda da karşınızdayım. Çok önemli bir konunun video çekimlerine başlıyoruz. Konumuz fonksiyonlar. Fonksiyonlar ilk defa onuncu sınıfta karşınıza gelecek ve ondan sonrasında artık on ikinci sınıfa kadar birçok konunun içinde fonksiyonlarla karşı karşıya geleceksiniz. Bundan dolayı fonksiyonlar konusunu çok iyi öğrenmemiz lazım. Nerede karşımıza gelecek? Bakın fonksiyonlardan hemen sonra gelen polinomlar konusu yine fonksiyonların üzerine gelecek bir konudur. Yine on birinci sınıfta fonksiyon uygulamaları, parabol yine fonksiyonlarla alakalıdır. Daha sonrasında yine karşımıza gelecek olan logaritma konusu, limit konusu, türev konusu, integral konusu hepsinde mutlaka fonksiyonlarla yine karşı karşıya kalacağız. Bundan dolayı fonksiyonlar konusunu çok iyi öğrenmemiz lazım. Ben de buna yardımcı olmak için fonksiyonlarla alakalı en ince ayrıntısına kadar sıfırdan hiç bilmeyen için fonksiyonları anlatacağım. Her tarz soruyu görmenizi sağlayacağım. Burada fonksiyonların ilk kısmında temel konular var. Ondan dolayı da buraya dikkat edeceğiz. Bir de dikkat edeceğimiz konu şudur. Burada ben yeni nesil sorular değil de daha çok klasik sorularla fonksiyon konusunu detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Sonunda da mutlaka yeni nesil sorularla ilgili size ne yapacağım? Bir test hazırlayacağım ve onların çözümünü de yapacağım. Yani o bittiğinde, bu video setimiz bittiğinde fonksiyonları sıfırdan öğrenmiş olacaksınız. Hemen başlayalım. Fonksiyon neymiş? Tanımıyla başlayalım. A kümesinin her elemanını B kümesinin bir ve yalnız bir elemanıyla eşleyen A'dan B'ye bir F bağıntısına, yani A'yı B'ye bağlayan böyle bir ifadeye A'dan B'ye fonksiyon denir. F A'dan B'ye ya da A'dan B'ye şeklinde ifade edilir. Burada A tanım kümesidir. B ise değer kümesidir. Sonrasında göreceğiz. Bakın buradaki elemanları buraya eşlediğimizde hepsini kullanmak zorunda değiliz. Biz kullandıklarımıza mesela şöyle bir kısmını kullandığımızı düşünelim. Burada elemanlar var. Buna da biz F A görüntü kümesi diyeceğiz. Yani A kümesinin F bağıntısı, F fonksiyonu altındaki görüntüsü demektir bu da. Burada iki tane önemli noktamız var. Tanım kümesinde eşleşmeyen boşta eleman kalmayacak. Yani A kümesindeki tüm elemanlar mutlaka kullanılacak. Tanım kümesinin her elemanı değer kümesinin yalnız bir elemanı ile eşleşecek. İlerleyen sorularda zaten bunları ben detaylı bir şekilde size anlatacağım.
Burada yine boş şablonlar oluşturdum ve burada üzerinde fonksiyon olup olmama durumlarını biz kendimiz oluşturalım. Bakın ilk olarak birincisinde şöyle olsun. Bu B iki ile eşleşsin, C üç ile eşleşsin, D de dört ile eşleşsin. Bakın bu bir fonksiyondur. Nereden biliyoruz? Bakın iki tane şartımızı burada incelemeye çalışalım. A, B, C, D'nin tamamı kullanılmış ve hepsi yalnız bir defa ok çıkmış. O zaman bu bir fonksiyon olur. Yine aynı şekilde bakın A bire gitmiş, B de bire gitsin, C üçe gitsin, D de beşe gitsin. Bakın bu da bir fonksiyondur. Sıkıntı yok. Burada boşta eleman kalmamış ve her bir elemandan bir tane ok çıkmıştır. Bu da bir fonksiyondur. Ama şöyle bir durum olursa bakın ikiye gitmiş, C üçe gitmiş, B dörde gitmiş, D de beşe gitmiş. Bakın burada sıkıntı var. Hepsi mutlaka kullanılmış. Birinci şart sağlanmış ama ikinci şartta sıkıntı var. A iki tane elemanla eşleşmiş. Bundan dolayı bu fonksiyon değildir. Yine şöyle bir ifade olsaydı B, C hepsi bire gitmiş. Bakın sıkıntı yok. Bu fonksiyon olur. Burada boşta eleman kalmamış ve buradaki elemanların her birinden yalnız bir ok çıkmış. O zaman ne olacak? Bu bir fonksiyondur. Devam ediyoruz. Birkaç örnek daha verelim. Bakın A bire gitmiş, C ikiye gitmiş, D de üçe gitmiş. B boşta kalmış. O zaman boşta kaldığı için bu bir fonksiyon değildir. Bir tane daha örnek vermeye gerek var mı? Verelim isterseniz. Bu da son örneğimiz olsun. B ikiye gitmiş, C ikiye gitmiş, D de beşe gitmiş. Bakın burada da sıkıntı yok. Birer tane ok çıkmış. O zaman bu da bir fonksiyondur. Yani bu kadar örnek yeter herhalde. Fonksiyonların gösterimiyle ilgili örneklerimize başlayalım. A'dan B'ye bir tane fonksiyondur diye soruyor. Yani A kümesi verilmiş, B kümesi. Burada dikkat edeceğimiz A tanım kümesi olacak. B de buradaki değer kümesi, sonrasında görüntü kümesi olarak değerlendireceğiz bunu. O zaman A, bakın A'nın elemanlarının boşta kalmaması lazım. İki şart A'nın elemanları için geçerliydi. Bakın A kullanılmış, C kullanılmış ama B kullanılmamış. O zaman B boşta kalmış. A X'e gitmiş, B Y'ye gitmiş, C Z, B T'ye. Bakın B'den iki tane ok çıkmış. Çizmiyorum uzun uzun ama o zaman bu da olmaz. A kullanılmış, B kullanılmış, C kullanılmış. Üçü de kullanılmış. X, Y, Z e, karşıda tamamı kullanılabilir, kullanılmayabilir. İki defa kullanılabilir. Bunda sıkıntı yok. O zaman bu bir fonksiyondur. D'ye baktığımızda A kullanılmış, B kullanılmış, B iki defa kullanılmış, C boşta kalmış. Bu da fonksiyon değildir. Bu da bakın tutmuş önce B'nin elemanlarını almış. Bu B'den A'ya değerlendirilebilirdi fonksiyon olup olmadığı. O zaman biz A'dan B'ye istiyoruz. Cevabımız C şıkkında.
A ve B kümeleri verilmiş. Aşağıdaki bağıntılardan hangisi B'den A'ya bir fonksiyon belirtir diyor. Bu sefer ne olacak? Tanım kümesi B olacak. Yani iki şartı B kümesi için bakacağız. X, Y, Z mutlaka kullanılacak. Bir defa kullanılacak. X kullanmış, Y kullanmış, Y. Bakın Y iki defa kullanmış, Z kullanılmamış. O zaman bu bir fonksiyon değildir. X, Y, Z iki defa kullanmış olmaz. X kullanmış, Z kullanmış, Y kullanılmamış. Bu da olmaz. X bire gitmiş, Y ikiye, Z ikiye gitmiş. Bakın X, Y, Z üçü de kullanılmış. Bir defa kullanılmış. O zaman bu bir fonksiyondur. Burada da birden başlamış. O zaman bu A'dan B'ye belki değerlendirilebilirdi ama biz B'den A'ya bir fonksiyon istiyoruz. Yani B'den A'ya dediğimizde B tanım kümesi olacak. E şıkkı da olmaz. Cevabımız D şıkkında. Birinci, ikinci soruda fonksiyonların liste yöntemiyle gösterimiyle ilgili sorular çözmüştük. Burada da bakın fonksiyonlar her zaman liste yöntemiyle gösterilmeyebilir. Böyle de gösterilebiliyor. Buraya bakalım. Aşağıdaki bağıntılardan hangisi fonksiyondur diyor. Bakın tanım kümesi doğal sayılar, görüntü kümesi doğal sayılar ve fonksiyonun kuralı üç x eksi birmiş. Ne demektir? Bakın şöyle bir tanım kümesinde doğal sayıları gösterelim. Bu da görüntü kümesi doğal sayılar olsun. Ne var doğal sayıda? sıfır, bir, iki gibi elemanlar var. Yine burada da bakın sıfır, bir, iki, üç gibi devam edip gidiyor. Fonksiyonumuzun kuralı ne? üç x eksi birmiş. Bu ne demek? Buradaki sıfır yerine yazdığımızda karşıda bir karşılığını bulacağız. sıfır yerine yazarsak bakın üç çarpı sıfır eksi birden eksi bir çıkar. E, karşıda eksi bir gibi bir eleman olmadığı için sıfır bakın boşta kaldı. Yine biri yerine yazdığımızda bakın bu sefer sıkıntı yok. üç çarpı bir eksi birden buradan iki gelir. Tamam, bir iki ile eşleşiyormuş. iki burada bir elemanla eşleşecek. Bundan sonrakinin hepsi eşleşir. Ama sıfır boşta kaldı. sıfır boşta kaldığı için fonksiyon olma şartını sağlamadı. Bu gitti. Yine bakın tanım kümesinde ne var? Z var. Yani tam sayılar kümesi. Tam sayılar alacağız. Sonuç doğal sayı çıkacakmış. En basitinden tanım kümesinde sıfır gibi bir eleman var. sıfır gibi elemanı yerine yazdığımızda sonuç üç bölü eksi üç bölü beş çıkıyor. Eksi üç bölü beş bir doğal sayı değil. Buradan bu da gitti. Yine tanım kümesinde ne var? Z var. Yani tam sayılar var. Doğal sayılara tanımlanmış. Burada bakın en basitinden bir gibi bir elemanı verelim. bir gibi bir eleman verdiğimizde burada yerine yazdığımızda kök üç artı bir. Kök üç artı bir bir doğal sayı değildir. Bu da gitti. Reel sayılardan tam sayılara tanımlanmış. O zaman reel sayı olarak mesela reel sayıların içinde sıfır var. sıfır yerine yazdığımızda eksi üç bölü dört çıkıyor. Bu bir tam sayı değil. Bu da gitti. Tam sayılardan doğal sayılara bakın, tam sayı olarak ne verirseniz verin. Negatif olsun, pozitif olsun. Sonuç bir doğal sayı çıkacaktır. O zaman E şıkkımız bir fonksiyondur.
Aşağıdaki grafikleri verilen bağıntılardan hangisi R'den R'ye, yani reel sayılardan reel sayılara bir fonksiyondur diyor. Bakın grafikleri verildiyse bunu anlamanın yolu düşey doğru testidir. Yani şöyle yukarıdan aşağıya doğrular çizeceksiniz. Doğrular çizdiğinde grafiği iki noktada kesiyorsa bu ne demektir biliyor musunuz? Tanım kümesi aslında ilerleyen zamanda göreceğiz ama x burada fonksiyonun tanım kümesidir. E bu ne demek? Bakın örnek verelim burada. Tanım kümesinde şurası örnek olarak söyleyeyim. Eksi iki olsun. Tanım kümesindeki eksi iki gibi bir eleman görüntü kümesinde gitmiş. Şurada örnek olarak burası da iki olsun, fark etmez. Gelmiş burada da eksi iki. Yani eksi iki gibi bir eleman tanım kümesindeki gitmiş, iki ile eşleşmiş, gitmiş, eksi iki ile eşleşmiş. Bakın iki tane noktada kestiği için bu fonksiyon olma şartını bozdu. Olmaz. Yine aynı şekilde burada da aynı durum var. İki noktada kestiği için fonksiyon olma şartı yok. Bir de ayrıca şu durum var. Şuradaki tanım kümesinde şurada da eleman var sonuçta. bir gibi, iki gibi. Bunların hiçbirinin karşılığı yok. Boşta kalmışlar. Çünkü reel sayılardan reel sayılara dediğiniz zaman eksi sonsuzdan artı sonsuza kadar, yani buradan eksi sonsuza, burası artı sonsuza tüm elemanların karşılığı olması lazım. Aynı şekilde burada da mesela burada belli bir yerden sonra artık bunların karşılığı yok. Hepsi de mutlaka ne olması lazım? Karşılığı olması lazım. Bu da şartı bozdu. Yine aynı şekilde bakın geldiğinizde üç farklı noktada kesmiş. O zaman bu da şartı sağlamıyor. Ama buna bakarsanız nereden çizerseniz çizin sonsuza kadar hep grafiği bakın, grafik şu okla göstermiş olan bunu mutlaka bir noktada kesecek ve eksi sonsuza doğru da gidiyor. Artı sonsuza, yani buradaki elemanların hepsinin karşılığı var. Buradakilerin hepsinin karşılığı var. O zaman fonksiyon olma şartını sağlar. Bakın bu iki noktada kesiyor. Buralar hep boşta kalmış. Buralar boşta kalmış. E şıkkı da olmaz. Cevabımız D şıkkında. Buna düşey doğru testi diyoruz. Bunu yaptığımızda fonksiyonu tek bir noktada kesmesi lazım ve mutlaka sonsuza kadar gitmesi lazım. Eğer reel sayılardan reel sayılara diyorsa. Fonksiyonlar bakın böyle Venn şemasıyla da gösterilebilir. A kümesinden B kümesine tanımlı bir fonksiyonmuş bu. Ve demiş ki f'in şema ile gösterimi aşağıdakiler aşağıda verilmiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. F'in tanım kümesi iki, dört, altı, sekizdir. Tanım kümesi A'dan B'ye tanımlandığını belirtmiş zaten. Şöyle yazılabiliyordu ayrıca bu biliyorsunuz. A'dan B'yeymiş. Burada A tanım kümesidir. iki, dört, altı, sekizdir diyor. Bu doğrudur. F'in diyor değer kümesi bir, iki, üç, sekiz, on ikidir. Değer kümesi de buradaki B kümesiydi. bir, iki, üç, sekiz, on iki tamamı yani buradaki elemanların. Bu da doğrudur. F'in görüntü kümesi demiştik buna F A şeklinde gösteriliyordu. Sadece kullanılanlar bakın bir kullanılmış, iki kullanılmış, sekiz ve on iki kullanıldığı için biz bunu bir, iki, sekiz, on iki şeklinde göstermemiz gerekiyor. O zaman bu da doğrudur.
F dört ve F altının toplamı ondur. F dört dediği dördün karşılığı. Bakın F dördün karşılığı sekizdir. F altı demek bakın altıyı yerine yazdığımızda altının karşısında ne var o demektir. Bu da ikiymiş. Topladığımızda on yapar. Bu da doğru. F ikinin karşılığı birdir. F sekizin karşılığı on ikidir. Topladığımızda on üç yapması lazım. Burada ondur demiş. E şıkkı yanlış. Bunlar doğruydu. Cevabımız E şıkkında. Yukarıda grafiği verilen f fonksiyonunun tanım kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Az önce de söylemiştim. X'ler tanım kümesini gösterir. Tanım kümesi. Yani bu şudur. Nerede başlamış? X ekseninde nereye kadar gitmiş? Bakın şurada başlamış ama dikkat ederseniz uç kısmı boş. Bu ne demek? Eksi üçü alamıyor. O zaman eksi üç açık olacak. Başladık, devam ettik, devam ettik. Burada kopmuş ama dörtten devam ettiriyor. Yani sıfırda buradaki karşılığı eksi iki değil ama şurası dolu. O zaman sıkıntı yok. Devam ediyoruz. Burada bakın üçte kopmuş. O zaman üçe kadar gelmiş. üçten devam etmiş açıkta. Yine birleşim üçten sonra karşıya geçmiş. Devam ediyor. Nerede bitmiş? yedide bitmiş. yedide de bakın içi dolu. Yani biz x ekseninde eksi üçten yediye kadar kopma var mı ona bakıyoruz. Burada kopmuş ama burada tamamlanmış. Şurada boşluk var. Yani üç değerini almamış. yedide de kapalı olacak. Eksi üçe üç. Birleşim üçe yedi olacak. Nerede var? E şıkkında, D şıkkında, pardon, D şıkkında cevabımız. A kümesi eksi bir, sıfır, bir olarak verilmiş. F A'dan R'ye fx eşittir üç x küp eksi iki şeklinde tanımlanmış. Fonksiyon için F A görüntü kümesi aslında şudur. A'daki elemanları fonksiyonda yerine yazdığımızda karşıda görüntüsü, yani şu. Eksi bir yazdığımızda f eksi bir. F eksi bir demek bakın şurada x gördüğümüz yere eksi bir yaz demektir. üç çarpı eksi birin kübü eksi iki. Buradan bakın eksi üç gelir. Eksi iki. Buradan eksi beş gelir. sıfır yerine yazdığımızda ise f sıfır demek x gördüğünüz yere sıfır yaz demektir. sıfırın kübü eksi iki. sıfırın kübü sıfır olduğu için üç ile çarptığımızda burası sıfır olur. Sonucumuz eksi iki gelir. Yine biri yerine yazarsak eğer üç çarpı birin kübü eksi ikiden burası üç yapar. birin kübü birdir. üç eksi ikiden de bir gelir. Yani aslında F A görüntü kümesinde bu elemanlar varmış. Ne var? Eksi beş, eksi iki ve bir varmış. Cevabımız C seçeneğinde. F fonksiyonu A'dan R'ye olmak üzere fx iki x eksi bir şeklinde kuralı tanımlanmış. F A görüntü kümesi verilmiş. Yani bunu nasıl buluyorduk? A'daki elemanları fonksiyonda yerine yazıp görüntü kümesini öyle buluyorduk. O zaman bakın A'da ne varmış ki iki x eksi bir yerine yazıldığında sonuç beş çıkmış. Çünkü bu sefer görüntü kümesini vermiş doğrudan doğruya. Buradan iki x eşittir altı, x eşittir üç yapar. Tersten bakıyoruz. iki x eksi bir eşittir dokuz. Yani x'e ne verdik ki sonuç dokuz oldu, onu arıyoruz.
iki x eşittir on. X de buradan beş yapar. Yine iki x eksi bir eşittir on üçten iki x buradan on dört. X de buradan yedi yapar. Demek ki A kümesinin elemanları üç, beş ve yediymiş. Bunları yerine yazdığımızda sonuç olarak beş, dokuz ve on üç çıkmış. Burada üç, beş, yedi cevabımız C seçeneğinde. Tanım ve görüntü kümesi ile ilgili iki üç tane özel soru çözelim. Bakın bu sorular diğerlerine benzemiyor. Fonksiyonun tanım aralığı aşağıdakilerden hangisidir? Bu şu demek, yani burada x gördüğümüz yere acaba hangi sayıları yazabiliriz? Biz şunu biliyoruz. Bu bakın karekök olduğunda dokuzuncu sınıftan karekök konusundan hatırlayın. Çift kuvvet olduğu zaman içerisi yani beş eksi x artı iki, bu fonksiyonun tanımlı olabilmesi için içerinin sıfır eşit ve sıfırdan büyük olması lazım. Negatif değerler alamıyordu. Buradan çözüm yapacağız. Karşıya gönderelim mutlak değeri. Buradan x artı iki yapar. Şimdi mutlak değer konusuna geldiğimizde eğer böyle küçük olarak verildiyse şunu yapıyorduk. X artı iki beşe eşit ve beşten küçük, eksi beşe eşit ve eksi beşten büyük diyorduk. ikiyi de sağa sola gönderelim. Burası üç yapar. Burası da eksi yedi olur. Demek ki eksi yedi ile üç aralığındaymış. Cevabımız baktığımızda her iki tarafta kapalı olacak. D şıkkında. F fonksiyonu eksi üç dört kapalı aralığından reel sayılara tanımlanmış. F fonksiyonu iki x artı üçmüş. Buna göre bu aralığın görüntü kümesi sorulmuş. Burada dikkat edeceğimiz nokta bu, bakın x'in değerleridir. Bize bunun sonucundaki görüntü kümesi soruluyor. Yani şöyle yazabiliriz o zaman. X normalde eksi üç ile dört aralığındaymış. Bakın burada öyle verilmiş. Bize fx yani görüntü kümesi sorulduğuna göre biz iki x artı üçü elde etmemiz lazım. Öncelikle o zaman iki ile genişletelim. Eksi altı, iki x, burası sekiz yapar. Bir de üç eklenmiş. Her tarafa buraya da üç ekleyelim. Buraya da üç ekleyelim. Buraya da üç ekleyelim. Sonuç ne olur bakalım. Eksi üç, iki x artı üç. Burası da on bir yaptı. Demek ki fx fonksiyonumuz eksi üç ile on bir arasında değerler alabiliyormuş. Bize zaten görüntü kümesi sorulmuş. Eksi üç, on bir kapalı aralığı, cevabımız B seçeneğinde. Çıkmış bir tane sınav sorumuz var. Gerçel sayılar kümesi üzerinde bir f fonksiyonu bu biçimde tanımlanmış. Buna göre eksi iki bir aralığının f fonksiyonu altındaki görüntü kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Biraz daha değişik bir soru. Burada dikkat edeceğimiz, bakın eksi iki ile bir aralığında x'li ifadeler ikisi de mutlak değerde olduğu için negatif de versek pozitif de versek aynı değerler alacak. O zaman bu aralıkta en küçük fonksiyonun alabileceği değer x eşittir sıfır için alabilir. Daha aşağısı olmuyor. Çünkü eksi iki, eksi bir gibi değerler de verseniz burası daha büyük oluyor. sıfır verdiğimizde f sıfırın değeri mutlak değer sıfır bölü bir artı mutlak değer sıfır.
sıfır, zaten yukarısı sıfır olduğu için sıfır bölü birden sıfır gelir. En küçük değerimizdir. En büyük değeri de bakın üssün en büyük olmasına bakıyoruz. Eksi ikinin mutlak değerinde alır. O zaman eksi iki verelim. F eksi iki eşittir. Eksi ikinin mutlak değeri bölü bir artı eksi ikinin mutlak değeri. Buradan iki gelir. Aşağıdan bir artı iki gelir. Yani iki bölü üç olur. O zaman sıfır bizim minimum de alabileceğimiz değer. iki bölü üç de maksimum değeridir. sıfır ile iki bölü üç aralığında cevabımız E seçeneğinde. Bir kuralımız varmış. Kural diyor ki f A'dan B'ye tanımlı fonksiyon sayısı B'nin eleman sayısı üssü A'nın eleman sayısı. Yani değer kümesinin, görüntü kümesinin eleman sayısı üzeri e, değer kümesi pardon değer kümesinin eleman sayısı üzeri tanım kümesinin eleman sayısı şeklinde bulunabilir diyor. Bakın burada S A, öncelikle A'nın eleman sayısının dört olduğunu biliyoruz. S B bu da üçmüş. A'dan B'ye kaç farklı fonksiyon tanımlanabilir diyor. O zaman ne yapıyorduk? S B üzeri S A diyorduk. Yani üç üzeri dörttür. Bu da seksen bir yapar. Ayrıca şöyle de bakılabilir olaya. Bakın A'nın gidebileceği, burada eşleşebilecek kaç tane değer var? Eşleşebileceği bakın üç farklı değer vardır. E, B için aynı elemanlara gidebilirler. Birebir dememiş, birbirinden farklı dememiş. O zaman ne olacak? B'nin gidebileceği üç eleman var. C'nin gidebileceği üç eleman var. D'nin gidebileceği üç eleman var. Buradan da üç üzeri dört seksen bir olur. Cevabımız E seçeneğinde. Fx eşittir dört x artı iki şeklinde tanımlanmış. F üç artı F bir. F üç demek az önce de karşılaşmıştık. X gördüğümüz yere yaz demektir bunu. dört çarpı üç artı iki. Burası on iki yapar. iki daha on dört yapar. F bir demek bakın yine bir yazmak demektir. Burası dört yapar. iki daha altıdır. Bu ikisinin toplamı sorulmuş. Topladığımızda yirmi yapar. Cevabımız D seçeneğinde. Fx yedi x eksi m şeklinde tanımlanmış. F beş yani x gördüğümüz yere beş yazdığımızda burada alıp sonuç yirmi beş çıkıyormuş. Yazalım. F beşi biz bulmaya çalışsaydık şöyle yazardık. yedi çarpı beş eksi m. Bunun sonucu yirmi beş çıkmış. Burası bakın otuz beş eksi m eşittir yirmi beş. M karşıya gönderirsek yirmi beşi de buraya alırsak m eşittir on gelir. Cevabımız A seçeneğinde. Burada da değişik bir fx fonksiyonu var. Bakın bunun adı da parçalı fonksiyon. Parçalı fonksiyonun özelliği şu. Burada bir şart vardır. Bu şartta diyor ki bu şartları sağlıyorsa x burayı kullan. Bu şartları sağlıyorsa burayı kullan. Bu şartları sağlıyorsa burayı kullan. Bu ne demek? Aslında üç tane farklı fonksiyon belli şartlar altında tek fonksiyonda birleştirilmiş. Biz burada dikkat edeceğimiz nokta budur. Burada bakın f eksi iki. Bu x yerine eksi iki gelmiş. O zaman f eksi ikiyi bulmaya çalışalım.
X eksi iki olduğunda bakıyoruz buradaki şartlara hangisi sağlıyor. Bu x dörtten büyük demiş. sıfır ile dört arasında demiş. sıfırdan küçük demiş. Bakın birincisi sağlıyor. O zaman alacağız eksi iki birincisinde yerine yazacağız. Aslında çok farklı gibi görünse de çok değişik bir şey değil. bir eksi iki çarpı eksi ikinin karesi. Bu da ne yapar? bir eksi iki çarpı eksi ikinin karesi dörttür. bir eksi sekizden eksi yedi yapar. Demek ki bunun sonucu eksi yediymiş. F iki. Buna bakalım. Bakın x yerinde iki var. Hangisine sağlıyor? sıfır ile dört arasında olduğu için ilk bu ortadakini sağlıyor. O zaman alıp orada yerine yazacağız. iki çarpı iki eksi bir bölü üçten. Burası dört eksi bir bölü üçten. Burası üç bölü üçtür. Bu da bir yapar. Buranın sonucu da birmiş. F beşe baktığımızda beş ise dörtten büyük olduğu için x burayı sağlıyor. O zaman burada yerine yazacağız. üç çarpı beş artı bir. Bu da ne yapar? on beş artı birden on altı yapar. Bunun sonucu da on altıymış. Topladığımızda bakın burası on yedi eksi yediden dolayı on yapar. Cevabımız B seçeneğinde. Yine çıkmış bir sınav sorumuz var. sekiz raftan oluşan bir kitaplığın raflarına birden sekize kadar numara verilmiştir. Bu kitaplığın T numaralı rafındaki kitapların sayısını gösteren F fonksiyonu bu şekilde bir parçalı fonksiyonmuş. Yani şu demek, T yani raf numarası birden dörde kadar olanlarda bunu kullanacağız. beşten sekize kadar olanlarda da bunu kullanacağız. E, kitap adedini bulmak için. Buna göre raflardaki toplam kaç kitap vardır diyor. Bakın birinci rafta T eşittir bir olduğunda T buradaki raf numarasıydı. Kitap sayısını da F bir belirleyecek. T bakın bir olduğunda burayı kullanacakmışız. T artı bir yani bir artı birden iki tane var. İkinci rafta ise F iki yine bakın bir ile dört arasında bunu kullanacağımız için iki artı birden üç kitap varmış. Üçüncü rafta ise F üç yine aynı fonksiyonu kullanacağız. üç artı birden dört kitap var. Dördüncü de yine aynısını kullanacağız. F dört dört artı birden beş kitap varmış. Ama beşinci rafa geldiğimizde bakın artık burayı kullanacağız. iki t eksi biri kullanacakmışız. F beş bu sefer değişti. iki çarpı beş eksi birden on eksi birden dokuz kitap varmış. Altıncı rafta F altı yine artık aynı fonksiyonu kullanacağız. iki çarpı altı eksi birden on bir tane var. Yedinci rafta F yedi eşittir iki çarpı yedi eksi birden on üç tane var. Son olarak sekizinci rafta ise F sekiz dediğimizde iki çarpı sekiz eksi birden dolayı da on beş tane kitap varmış. Bunların hepsinin toplamı sorulmuş. Bakın beş, dokuz, on dört, yirmi üç, otuz dört, kırk yedi, elli yedi, altmış iki. altmış iki tane toplam kitap olur. Cevabımız E seçeneğinde. Bu soruyla beraber burada bir mola verelim. Daha sonrasında kaldığımız yerden devam edelim. Şimdilik hoşça kalın.